Her yıl yeni düzenlenen bu anma törenindeki duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Teşekkür ediyorum. Tabii Sarıkamış Harekatı'nın 107. yılını bu yıl anma törenlerimizle birlikte idrak ediyoruz. Ve tabii ki 107 yıl önce ecdadımızın ortaya koymuş olduğu özveriyi, cesareti ve gözlerini kırpmadan bu vatan için, bu aziz millet için, bu şanlı bayrak için verdikleri çabayı, şehadete yürüyüşlerini görüyoruz. Ve biz de bakanlık olarak her yıl bu organizasyonlarla, bu çalışmalarla bu ruhu diri tutma adına, bu kutlu emaneti yarınlara taşıyacak gençlerimize, bu bilinci aktarma adına hakikaten Türkiye'nin dört bir yanından gelen gençlerimizle, şehit ve gazi yakınlarımızla bir araya gelerek bu anlamlı çalışmayı gerçekleştiriyoruz ve bu yıl her yıl olduğu gibi gençlerimizin, 81 ilden gelen gençlerimizin inancı var burada. Kararlılığı var. Ve bizler de bu gençlerimizle, gençlerimizin bu kutlu emanete sahip çıkacağı ve güçlü şekilde daha yukarılara taşıyacağı inancıyla her türlü imkanı Türkiye olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde onlara sunmaktan, hiçbir özveriden kaçınmadan gençlerimizin yanında var olmaya devam edeceğiz. Ben bu vesileyle Sarıkamış Harekatı'nın 107. yıl dönümünde başta Sarıkamış şehitlerimizi, bu vatan için şehadete yürüyen tüm büyüklerimizi rahmetle, minnetle ve saygıyla yad ediyorum.
Çok teşekkürler.